Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumdan ne çıkarsa slime challenge yapacağız. Buradan kurallarımızı çekeceğiz. İlk burada slime jel hangisi? Bu galiba. Ha, diğer. Hemen. İkisine de aynı şey yazmışım ama. Tamam artık. Buradan çek bakalım.
Hop.
Ay düştü. Tamam, onu çek istersen.
Şunu alayım.
Neymiş neymiş?
Hop. 2. 2 numara.
2 numara.
Bu.
Evet. Slime jellerinden yapalım bunu. Dur, öyle değil. Şimdi onu eline al sen. Bütünden. Al, burada parçala. Hadi parçala. Acıma. <laughs> Evet. Al bakalım sen ne çıkacak. Slime jelidir umarım. Yanlış yazmışım çünkü. Evet, slime jelmiş.
Kırmızı.
Kırmızı slime jeli.
Kırmızı şurada.
Evet. Ver ben açayım. Sen döküyorsun çünkü. Geçen de sarı da berbat etmişti. Heh. Sen bana dur de ya da azıcık.
Bak. Dur.
Tamam. Şimdi bunu kullandık. Bunu hemen şuraya koyuvereyim. Ben çekiyorum. Bundan çekiyorduk değil mi? Evet. Of, ben maviyle kırmızı gelmesini istiyordum ama. 7 numara. Şunu şuraya atayım.
Şurası.
Alıyorum. Hemen.
İçinden çıktı mı? Burada.
Çıktı. Hepsine koydum ben.
Ne?
Buna da yarım saat falan uğraştım yani. Ya Mehmet'in istediğiydi.
Turun.
Turuncu slime jeli.
Abla şey mi? Koyu olanı mı, açık olan?
Koyu istiyorum. Koyunun hepsini katacağım. Çünkü azıcık var. Tamam, hemen sen seçebilirsin.
Buradan.
Açamıyorum. Heh.
Ver. Abi bu.
Tamam.
8 numara.
8 numara. Nerede? Sen nereden çektin? Buradan mı?
Hayır, buradan.
Tamam, 8 numara. 8 numara yok. Yanlış yazmışım. Yazmışız. Aa, bir dakika. Ay karıştı şu anda. Tamam sen. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz bu oyları bence atalım. Bir kenara. İstediğini aç. Çünkü karıştırmışız. Mehmet yazmıştı bunları, karıştırmış. Hayır, istediğini yap. Artık oy yok. Tamam, aldın artık 3'ü. Parçala. Hemen al. Dur, kinetik kum
Hop, yırtıldı.
Dur ben açayım ya. Mehmet açamıyor.
Ters geldi.
Mavi slime jeli.
Ya çok uyumsuz.
Niye mor olacak işte?
Çok uyumsuz.
Annem de telefonu çalıyor.
Biz bir videoyu durduruyoruz hemen. Evet arkadaşlar, bir talihsizlik oldu ama biz yine de hız kesmeden devam ediyoruz. Sıra bende kalmıştı. Biz Mehmet'in bu arada mavi slime jelinin yarısını kadar döktük.
Çok güzel bir renk oldu.
Ve vişne çürüğü gibi bir renk oldu. Ben şuradan büyüklerden gideyim bari. Şu en çok çatlayan bu olmuş. Ben de ay biri açayım bari.
Aç bakalım.
Hemen burada zaten.
Ne çıkıyor?
Ay açamadım.
Hangi renk? Ha.
Fuşya. Pembe yazmışım ama fuşya. İyi yine de uyumlu aslında bence. Turuncu fuşya.
Hop.
Ben bunun yarısını dökeyim. Sen de bir tane daha aç hadi. Sonuçta hazırladım.
Altı olsun.
Tamam, yarısını döktüm.
Kaç abla? Abla kaç?
Tamam.
Bir renk.
Hemen al. Hemen al. Hızlı al.
Anam. Abi sen aç. Ben açamıyorum.
Ben de hızlı hızlı. Allah.
Hangi renk?
Ben de açamıyorum ki.
İnşallah çok kötü olmaz.
Mavi.
Ya.
Katmıştık ondan. Tamam onu alma. Onu alma. Hemen biz bundan katalım. Çünkü o zor açılıyor. Tamam.
Tamam biz onu kaldıralım. Kaldıralım.
Ben de son kere artık slime jeli seçiyorum ve bitiriyoruz. Ay. Acaba hangisi çıkacak? İşte bilmiyorum. Hepsini karışık yazdım.
Yes.
Ya yeşil slime jeli.
Yes. Hop.
Ben de azıcık dökeyim. Sonuçta dökmüş olurum.
Ama çok güzel.
Ya bu tek olsaymış güzel olurmuş. Şöyle simleri de katayım. Mehmetciğim şimdi <clears throat> bu elendi. Tamam. Şimdi sen buradan şey yapıyorsun.
O zaman şey.
Hayır.
Ha, tamam.
Şunlardan birini seç. Tamam. Kaç numara?
9.
9 numara. Hemen onu al burada parçala. Ama yetiştir eline. Aç hemen hızlı hızlı.
Hop. Küçücük.
Minnacık yaptım. Onu taban doğru yap. Kinetik kumlardan bir şey olmaz. Kötü malzeme değil zaten. Ben kıydım ya, attım.
Tıraş köpüğü.
Ya cidden mi? Tamam.
Bak bak. Tıraş köpüğü.
Ya arkadaşlar ya. <gasps> Rengim yalnız değişik bir şey o nar çiçeği. Nar çiçeği rengi yalnız.
Hoppa.
Ver bana çalkalayayım. İçinde az kaldı. Aslında çok var ama az fışkırtıyor, o yüzden ben yapsaydım.
Oy.
Tamam yeter. İnşallah bana da çıkar diyorum ve hemen tıraş köpüğü 2 tane yazdım.
Çıkmaz.
Diğer malzemelerden bir tane yazdım. Hile olmasın.
Açamıyorum.
Toz pembe.
Sığdırayım diye. Ay çok güzel oldu. Su.
<laughs> Su nerede?
Su. Alayım oradan. Slime jack kabında Mert. Ya ikimizin de renkleri aynı gibi olacak ya. Yeterli. Çok katmayacağım.
Tam tıraş köpüğü gelirse böyle.
Hemen aç, hemen hemen hemen. Sen aç.
Şuradan.
Al onu. 6 numara. Hemen aç.
Şuradan.
Nereye gitti? Aç hemen. Aç tabanda. Hemen ben de açık koyayım. Allah. Yıkılacak. Ben de buradan kaç numara? 8 numaradır. Evet.
Bebek yağı.
Şanslı. Bastır onu, kapağını çok sert çünkü. Nereye? Ha, buradaymış ya. Küçücük göremiyorum.
Abla.
Efendim. Bastır. Yoksa bir öyle çevirirsin. Bana da bebek yağı geldi. Ben hemen açayım. Böyle bir şans yok ya. İkimde de bebek yağı niye geliyor? Var değişik gelsin. Ay.
Ot.
Benim az slime'ım zaten şöyle vereyim yeter. Hemen çek.
Benim pofidik.
Çok kıskandım.
5.
Kıskanmadım değil yani. 5 numarama. Ver ben hemen parçalayayım. Hemen burada.
Evet.
Ya açamıyorum.
Ben açıyorum. Evet, şöyle bir renk.
Pudra. Pudra. Geldi. Onu dökeyim mi? Ay. Nerede bunlar? Kapağı. Heh.
Tamam, yeter.
Tamam. Çok da katmayalım. Hemen şuradan açıyorduk. 4 numara. Hemen şurada elimi hissettim.
Oo. Bakın arkadaşlar.
Duş jeli. Duş jeli bu zamana kadar hiç katmadım. Kokusu da biraz yani güzel aslında. Tarçınlı, portakallı.
Uy, tarçın hiç sevmem.
Hemen sen seç. Ay çok gitti. Çıkma. Tamam burada. Ay.
Şöyle. Aç. Pudra.
Pudra ya.
Ya niye hep aynı çıkıyor?
Hemen azıcık böyle bir damla. Ay.
Bir damla dediğin o.
Ne yapayım şimdi, öyle gitti. Hemen karıştırıyorum. Kokusu biraz güzel, biraz kötü. Ay biri tıraş küpü. Ya tıraş küpü çıkmazsa takas yapmak isterdim ama.
<laughs>
Ya Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Nerede bu?
Tıraş köpüğü gelmezse ağlarım yalnız.
<laughs> Tıraş köpüğü kesin.
Yemin ederim tıraş köpüğü çıktı. Arkadaşlar yes. Allah'ım çok teşekkür ederim. Hemen çek bakalım diğerine krem. Sana krem geldi. Çekmeye gerek yok aslında.
Bakalım.
Ya ben birazcık daha katmak istiyorum. Yeter yeter Elif yeter, ne yapayım.
Ya bana az kattın ama.
Tamam katarız sonra. Nerede kağıt?
İçine gitti.
Ya nereye gitti? Ya zaten kremdi ya, sen şey yap.
Evet. Çünkü bir tane orada kalmıştı.
Hı.
Of, elim acıdı.
Tamam. Ay şimdi bir tane boya seçimi yapacağız. Ya inşallah sarı ya da mavi gelmez ya. Ben pembe istiyorum.
Hayır.
Bunu seç. <gasps> Yeşil gelirse ben pembe istiyorum.
Bana pembe gelsin. Çünkü en uyumlu pembe olacak.
Sen de çek. Sen çek. Ben önce çektim ama.
Şuradan. Oo, yıkılacak.
İstemiyorum dedim ama sarı boya. Allah'tan yeşil falan gelmedi.
Aç sarı onu. Ben sarı sarı. Sarı sarı.
Hemen azıcık atacağım, tamam.
Abla burada. Pembe pembe.
Bebek mavisi. İstiyordun.
Ya ama çok.
Hemen hemen hemen. Şöyle karıştırıyorum.
Ben az katacağım. Çünkü rengimi bozmasın.
Mehmet'in rengini ben kaptım. Ama şu sarıdan çıktığı için bir nokta. Aslında turuncu yapabilirim ama. Açamıyorum ki.
Ay çok gitti.
Çok mu gitti?
Allah.
Bana da çok gitti ama ya. İstemediğim renk çıkacak kesin. Şu içine koyayım artık.
Bak dönüyor. <gasps> Mor rengi, mor rengi.
Mor yoktu ve bu da ten rengi turuncu oldu. Ay çok şanslıyız. Ya bu böğürtlen diyeyim ben ona. Böğürtlen gibi oldu. Hemen şu kağıtlarımızı şuraya koyuyorum.
Arkadaşlar, toz pembeden böyle bir renk çıktı. Mavi katınca.
Şunu hemen topluluğumuzu yapalım. İçine atıyorum hemen.
İyi ki istemediğim renkler geldi.
Onların hepsini toplarım.
Şimdi biz buradan yapmaya başlayalım.
Şöyle yapalım. Sen karıştıra koy kendininkini. Allah. Şunu şöyle koydum. Hemen Mehmetciğim oradan tıraş kremimizi verebilir misin acaba? Yalnız bir şey diyeceğim. İkimizde olmayan rengimiz oldu yalnız. Ben...
Bana su çıkmadı.
Ay su bir şey olmaz. Mehmet'e bir noktacık. Bana da bir nohut. Çünkü ben tıraş köpüğü fazla kattığım için Mehmet'in minik olacak.
Hop.
Ne düştü?
Kapak.
Tamam bir şey olmaz.
Benim katılaşmaya başladı. Tıraş köpüğü katayım mı sana azıcık?
At. Çünkü şansım.
Tamam. Hadi bakalım.
Oo, çoğaldı.
Çoğalır tabii. Benimkisi de katılaşmaya başladı. Ay elime gelme ya. Lütfen.
Seninki hep çok oluyor.
Ben oraya bakarken fazla kaçırdım. Sen hızlı hızlı karıştır. Sana çok fazla katmayacağım çünkü. Ondan sonra biraz su ekliyoruz.
Aynen.
Hızlı karıştır. Hızlı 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 hızlı.
Metalik boya koktu. Renklerimiz metalik ya.
Ben bir tane de şey almak istiyorum aslında gıda boyası olarak. Mor yok mesela. Mor olabilir.
Benimki mor oldu. Mora yakın.
Ya bir katılaşıyor gibi oluyor sonra neden sıvılaşıyor yere? Ya ben duş jelini fazla katmış olabilirim. Ya bunu çok fazla. Ay taban arkası düştü. Dur. Oradan artık taban arkasını aldırdım. Ben artık başka eklemem. Ciddiyim, eklemem artık. Çünkü topladı. <laughs> Ay inşallah ele geçince çok katı olmaz. Yalnız rengi çok hoş.
Ben daha da katılı, geçenkinden daha da katılaşınca alacağım. Katılaşıyor.
Sen hiç elini daldırma. O önceki yeşil yaptığın gibi. Ben daldırayım da.
Hayır, ben de alacağım.
Daldırma ya.
Ne alacağım? Toparlıyor.
Kurtulabilir misin ama?
Toparlıyor ki. Elim.
Tamam ama iyice daha çok toparlamamış. Hızlı hızlı karıştır ama. Çok yavaş karıştırıyorsun. Bir ara bir tabağımı temizliyor gibi oluyor. Ondan sonra kısmı gibi.
Ama seninki çok güzel oldu.
Aynen öyle. Oy.
Aslında benimki de güzel.
Bu arada arkadaşlar körebe videosu gelecek. Bunu söyleyeyim. Söylemiştim aslında. Babam yarın gelecek inşallah. O zaman çekeriz körebe videosu. <laughs>
Evet. Ben annemin önünden geçiyorum.
Evet aynen.
Hiç beni yakalamıyorlar. Az yakalanıyorlar.
Ama hızlı karıştırmıyorsun lütfen. Bak hızlı karıştır. Sana hadi. Sen azıcık kendine katsana. Bak mini minnacık. Fazlası katarsa olmaz. Yeter. Yeter. Yeter.
Elime geldi.
Ay. Ben de hızlı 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 hızlı. Yalnız kattığım duş jeli kokuyor ve duş jelimle bu renk yani aynı renk türü. Sonuçta turuncu türü bu da. Hiç dağılmasa mıydım ki ya?
Bence de aldırmazlar. Uy, ben kaçayım.
Döküyorum ben artık. Tavamdakileri de olduktan sonra toplarım. Ne yapayım artık?
Uy.
Evet Cuma, azıcık mini minnacık katılaş ya da ekleme. Dur be. Şunu ben dur şuraya koyayım artık.
Şu kartları alalım. Çünkü benimki de çık çık çıkma.
Onu diğer masaya koysana o üç kaba.
Tamam.
Aslında biz bu işlemi kurayla yapacaktık ama yanlış yerden seçmişiz o yüzden. Hadi hızlı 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 hızlı.
Hızlı değil de benimki katılaş.
Sakın ele geçme daha.
Daha geçmem çünkü.
Arkadaşlar biz toparlayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar biz slime'larımızı topladık. Ben şöyle göstereyim. Gayet güzel açılıyor.
Dur. Arkadaşlar ben şimdi
Açamadın, aç hadi.
dur. Hop.
Benimki de oldu. O güzel, güzel, güzel bence. Hiç fena değil. Ben bunu sizlere bir gün sonraki halinde çekelim biz. Olmazsa ben kendim çekerim.
Evet. Ay yırtıldı.
Hop. Woo.
Oo. Birbirine girdi.
Evet. Sen de son kez göster. Ben de bir tane baloncuk yapayım ve finali yapalım.
Geliyor. Aa.
Sen de baloncuk yap bir tane.
Dur yapacağım.
Ya olmadı.
Olmadı mı? Bence çok güzel oldu.
Ama sonra çok.
Arkadaş geliyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yes.